doksanlar denince akla gelenler nelerdir? Yakın nostalji, güzel sanatçılar ve çok güzel şarkılar, güzel diziler, gazete kuponları, tasolar, kasetler. Ama ülkenin bitmek bilmeyen sıkıntıları olduğundan kimse o günlerdeki kötü olan şeyleri hatırlamak istemiyor olabilir. Oysa doksanlar, ülkemizin en çok sıkıntı çektiği bir on yıldan en çok göze batanlarından biri diyebiliriz. bin dokuz yüz doksanın Ocak ayı bile kanlı başlamıştı. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kurucusu olan Profesör Muammer Aksoy evine giderken üç kurşun ile olay yerinde hayatını kaybetmişti. Kamuoyu büyük bir şok içindeydi. Cinayetten yaklaşık iki saat sonra gizemli bir kişi tarafından gazetelerden biri arandı ve şöyle dendi. Tesettür konusunda İslam'a karşı takındığı tavırdan cezalandırıldı. Olay İslami Hareket Örgütü tarafından üstleniliyor. Ekleyerek yedi altmış beş Baretta ile cezalandırılmıştır dedi. O dönem Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Çetin Emeç'ti. Şeriatçılığı destekleyen basın organlarına karşı duran bir gazeteciydi. Ve o da işine gitmek üzere evinden çıktığı sırada şoförüyle birlikte öldürüldü. Cinayetler hız kesmeden devam ediyordu. Eski bir müftü olmasına rağmen sonradan ateistliğe geçiş yaparak dinleri eleştiren Turan Dursun da kurşunlara hedef olmuştu. Sonradan bu cinayetin de gizemi çözüldü. Suikast yine İslami Hareket Örgütü tarafından gerçekleştirildiği ortaya çıkmıştı. Yine bin dokuz yüz doksan yılının Ekim ayına gelindiğinde Türkiye başka bir cinayetle daha çalkalandı. Kur'an'da örtünmenin ve oruç tutmanın zorunlu olmadığını öne süren eski milletvekili Bahriye Üçok söylemleriyle bayağı bir tehdit aldı ve hemen sonrasında evine bir paketle gelen bomba ile hayatını kaybetti. bin dokuz yüz doksan yılı nihayet bitmişti. Fakat doksan bir yılı sıralarında Irak'ta Saddamhüseyin rejimi Kürt ayaklanmalarını kimyasal silahlarla saldırarak durdurmaya ve bastırmaya çalışıyordu. Saddam'ın saldırılarından kaçan bir buçuk milyon Irak Kürdü Türkiye ve İran sınırına yürüdü. Yaklaşık beş yüz bini Türkiye'ye kabul edilmişti. Tarih üç Mart bin dokuz yüz doksan ikiyi gösteriyordu. Zonguldak'taki taş kömürü madeninde yaşanan Grizu faciası tamamen tedbirsizlik sonucu bir patlama meydana gelmişti. Bu tedbirsizlik çok kötü sonuçlara mal olmuştu. iki yüz altmış üç madenci hayatını kaybetmişti. Evet, yanlış duymadınız. iki yüz altmış üç emekçi. Bu olayların hemen on gün sonrasında Türkiye çok acı bir haberle daha çalkalandı. Erzincan'da altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Önlemsizlik ve sağlam olmayan yapılar aşırı fazla olduğundan dolayı altı yüz elli üç kişinin hayatı sonlanmıştı. üç bin sekiz yüz elli kişi ise yaralıydı. Türkiye'miz de yaralıydı. O sıralarda çok depresif bir dönemden geçmeye başlamıştı.
Bu süreçlerden sonra adından sıklıkla bahsettirecek olan JITEM'den sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Terörle Mücadele Örgütü olarak İçişleri Bakanı ve Genelkurmay Başkanlığı'nın izni olmadan kurulan, açılımı Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele'dir. JITEM'in Güneydoğu'da çok fazla faili meçhul cinayetten sorumlu olduğu söylenir. Kimilerine aşırı abartılı bir rakam gibi gelse de JITEM on yedi bin faili meçhul cinayetten sorumludur. Birçok itirafçı ve hatta kurucusu olduğunu söyleyenler bile JITEM'in sonradan yanlış yola saptığını öne sürmüştür. İçinde pek çok kişi bu kimlikler altında adam kaçırma, haraç, mafyalık, fidye ve benzeri yollara kullanmaya başladığını öne sürmüştür. yirmi bir Mart günü geldiğinde Şırnak'taki Nevruz kutlamaları geceden başlamıştı bile. Kutlamada bulunan grupların terör örgütü P K K'nın lehine gösterilerde bulunmasından dolayı kontrgerilla silahlarla müdahale etti ve yaklaşık elli kişi hayatını kaybetti. Bunun ardından Eylül ayının yirmisinde Kürt milliyetçisi olarak bilinen Musa Anter adlı Ape Musa lakaplı gazeteci uğradığı silahlı saldırı sonrasında hayatını kaybetti. Kamuoyu tarafından da Kürtçülük yapmakla suçlanıyordu. Anter'in kontragerilla olan JITEM tarafından öldürüldüğü iddia edildi. Hatta sonradan incelenen raporların sonucunda cinayetin en büyük şüphelisi Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'dı. bin dokuz yüz doksan üç yılı Türkiye için oldukça tedirgin ediciydi. Dönemin araştırmacı gazetecisi olan Uğur Mumcu, devlette ve ülkede dönen karanlık ilişkileri afişe eden biriydi. yirmi dört Ocak günü evinin önündeki arabasına yerleştirilen C dört bombanın patlaması sonucunda hayatını kaybetti. Suikasti İslami Hareket Cephesi, İPTAC, Hizbullah gibi örgütler üstlendi. Suikastın arkasında Mossad'ın ve kontrgerillanın olduğu da iddia edildi. Ergenekon davası sanıklarından Ümit Oğuztan iddianamede yer alan ifadesinde Mumcu'nun seri numarası silinmiş ve Kürdistan Demokratik Partisi lideri Celal Talabani'ye götürülen silahlarla ilgili araştırması nedeniyle öldürüldüğünü iddia etti. Fakat Uğur Mumcu'nun faili hiçbir şekilde bulunamadı. O sıralarda otuz ikinci Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'te A B D karşıtı söylemleriyle bilinirdi. A B D'nin Türkiye üzerinde konuşlandığını ve onların doğrudan P K K'ya destek verdiğini söyledi. Bu açıklamayı yaptıktan kısa bir süre sonra uçağın düşmesi sonucu hayatını kaybetti. Araştırmalara göre buzlanma sonucu uçağın düştüğü söylense de birçok kişi suikast olduğunu söylemişti. Hatta JITEM'in en önemli üyelerinden olan Cem Ersever de Eşref Bitlis'in ölümünü protesto etmek için otuz arkadaşı ile birlikte askerlikten istifa etti. Aynı yılın Nisan ayında komplo teorilerinin eksik olmayacağı bir ölüm daha yaşandı. Cumhurbaşkanı Turgut Özal on iki günlük Türkistan gezisinden döndükten sonra fenalaşarak hayatını kaybetti.
Ölüm sebebi hakkında günümüzde bile hala tartışmalar devam etmekte. Toplumun büyük bir kısmı onun zehirlenerek öldüğünü düşünmekte. Hatta bu iddia o kadar kuvvetlidir ki ölümünün on dokuzuncu yılında mezarı açılmıştır ve teste tabi tutulmuştur. Buna rağmen ölüm sebebiyle ilgili kesin bir delile ulaşılamadı. Bu gelişmelerin ışığında tarih iki Temmuz'u işaret ediyordu. Büyük çoğunluğu Alevi olan birçok kişi Sivas'ta düzenlenmiş olan Pir Sultan Abdal şenliklerinde buluşacaktı. Aralarında Aziz Nesin de olmak üzere birçok sanatçı, yazar ve fikir insanı özel davetli olarak Sivas'a geldi. Ancak radikal İslamcı olan bir grup Aziz Nesin'in bazı açıklamalarına bahane ederek şenlikleri bastı. Davetli olan herkes Madımak Oteli'ne çekildi. Saldırgan grup durmadı ve gözü dönmüşçesine otele yürüyerek oteli taşlamaya başladı. Hemen orada Madımak Oteli saldırganlar tarafından ateşe verildi. Ve çoğunluğu Alevi olan otuz üç yazar, ozan ve düşünür yanarak veya dumanla boğularak hayatını kaybetti. Bu sıralarda P K K terör örgütü saldırılarını sertleştirerek Ustalık Birliği'ne katılmak için Malatya'dan sivil araçla yola çıkan otuz üç silahsız Türk askeri Bingöl yolunda durdurularak şehit edildi. Sadece iki ay sonrasında P K K terör örgütü Erzincan'da Başbağlar köyünü bastı. Buradaki otuz üç köylüyü de öldürdü. Ardından köyü de ateşe verdi. Ahmet Cem Ersever, jitem bünyesinde terörle mücadeledeki baş askerlerden biriydi ve neredeyse Doğu'nun kontrolünü ele alan kişiydi. Ordudan istifasından sonra değişik bir ruh haline büründü. Gazeteci Soner Yalçın ile sık sık görüşmeye başlamıştı. Yalçın'a itiraflarda bulundu. Bu itiraflarda faili meçhul cinayetlerin sorumluları işaret ediliyordu. Türkiye'de terörle mücadelenin yanlış yürütüldüğünü, devlette birçok pisliğin döndüğünü söyledi. Bunun yanında ise Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım hakkında birçok bilgi vermişti. Bir gün Soner Yalçın'la Ankara'da görüştüler. Cem Ersever bu sohbette "Yeşil Ankara'daymış, millete beni soruyormuş" dedi. Ardından bir sonraki görüşme için sözleştiler. Ancak o günden sonra Cem Ersever'den bir daha ses çıkmadı. Soner Yalçın ondan haber beklerken bir posta geldi. Bu postanın içinden çıkan şey Cem Ersever'in kimliğiydi. Cem Ersever susturulmuş ve katilleri tarafından Soner Yalçın'a bu şekilde mesaj gönderilmişti. Cem Ersever eli kolu bağlı, kafasına sıkılmış bir şekilde bulundu. Bunun yanında Cem Ersever'in sevgilisi ve bir P K K itirafçısı olan en yakın çalışma arkadaşı da öldürülmüştü.
Cinayetin en büyük şüphelisi yine Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'dı. Cem Ersever çok büyük sırlarıyla bu dünyadan göçtü. Türkiye için işler yolunda sayılmazdı. Bunca şeyin üstüne İstanbul'da içme suyunu temin etmekte zorlanıyordu. Tam o sıralarda İSKİ skandalı patladı. Büyük bir yolsuzluk gün yüzüne çıktı. Görevi İstanbul'da içme suyu temin etmek olan İSKİ Genel Müdürü Ergün Gökmen'in ihaleleri paravan olarak kurmuş olduğu şirketlere verdiği anlaşıldı. Ekonomik durumu yeterince iyi olmayan Türk halkı bu duruma şiddetli bir tepki gösterdi. bin dokuz yüz doksan dört yılı yeniden faili meçhul cinayetlerle başlıyordu. Uyuşturucu kaçakçısı olduğu bilinen birkaç kişi ve P K K'ya yardım ettiği öne sürülen bazı iş adamları faili meçhul bir şekilde öldürüldü. doksan dördün Haziran ayında ise siyasi olarak bir takım gelişmeler yaşandı. Leyla Zana'nın kurucusu olduğu Demokrasi Partisi, P K K'ya destek verdiği ve yasa dışı faaliyetlerin olduğu gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Sene doksan beş görüldüğünde dönemin Başbakanı Tansu Çiller, Avrupa Birliği'ne girme konusunda çalışmalara başlamıştı. Bu sırada Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye üç tane kadın temsilci geldi. Ziyaret sırasında bazı P K K'lıların ve siyasi suçluların affedilmesi gerektiğini düşündüklerini söylediler. Bunun üzerine dönemin bakanı Ayvaz Gökdemir, Avrupa'dan gelen fahişelerin hatırı için bu hainleri serbest bırakamayız dedi. Bu sebepten dolayı siyasi bir kriz başlamıştı. on iki Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde ise eşi benzeri görülmemiş bir olay yaşandı. Gazi Mahallesi çoğunluk olarak Alevilerin yaşadığı bir mahalleydi. Akşam saatinde her şey yolundayken mahalleye eş zamanlı bir saldırı düzenlendi. Dört kahvehane, bir pastane aynı anda kimliği belirsiz kişilerce bir taksinin içinden otomatik silahlarla tarandı. Saldırganlar gasp ettikleri taksinin de şoförünü öldürerek olay yerinden kaçtılar. Arkalarında yirmi beş yaralı ve iki ölü bırakmışlardı. Olayın hemen sabahına binlerce kişi toplanarak sert bir tepkiyle protesto etmeye başladılar. Olaylar o kadar büyüdü ki bölgede sokağa çıkma yasağı bile ilan edilmişti. Bu eylemler sonucunda ise yirmiden fazla kişi hayatını kaybetti. Bu olay birçok uzman tarafından incelendi. Genel kanı ise şuydu: Birileri Alevi ve Sunni kavgası başlatmak istiyordu. doksan altının Ocak ayı Türkiye'de büyük yankı uyandıracak bir ölüm daha getirdi. Türkiye'nin en zengin ailelerinden birine mensup olan Özdemir Sabancı ve birlikte olduğu Nilgün Hasefe, Haluk Görgün o gün Sabancı Center'daydı. D H K P C üyesi üç kişi tarafından düzenlenen suikastte silahla vurularak üçü de hayatını kaybetti. Suikastçilerden biri Sabancı Center'da beş aydır temizlik görevlisi olarak çalışan Fahriye Erdal'dı.
Diğer iki suikastçıyı da içeriye sokan kişinin ta kendisiydi. Ancak akıl olmaz olan tesadüf şuydu ki Fahriye Erdal'ın beş ay önce işe girmesini sağlayan kişi Susurluk kazasında hayatını kaybedecek olan İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ'dı. yirmi üç Haziran'da Demokrasi Partisi'nin kapatılmasından sonra kurulan HADEP Partisi Kongresi'nde Türkiye'yi ayağa kaldıran bir olay daha yaşandı. Önce kongrede yer alan Türk bayrağı indirildi, ardından yerine P K K bayrağı ve Öcalan'ın resmi asıldı. O olay Türkiye'de büyük bir skandala yol açtı. Tepki olarak milyonlarca insan ev, iş yeri ve sokaklarını bayraklarla donattı. Bu gelişmelerden sonra Türkiye tarihinin en büyük skandallarından biri daha patladı. üç Kasım doksan altıda saat on dokuz yirmi beş sularında Susurluk ilçesinde bir trafik kazası meydana gelmişti. Kazayı yapan aracın içinde aranması olan ülkücü militan Abdullah Çatlı, milletvekili Sedat Bucak ve İstanbul Polis Emniyet Müdürü Yardımcısı Hüseyin Kocadağ'da bulunuyordu. Kimilerine göre bu kaza değil bir suikastten başka bir şey değildi. Bu kazadan sonra yapılan araştırmalara göre devlet, siyaset ve mafyanın bağlantısı olduğu saptandı. Hatta bu araştırmaların sonucunda birçok faili meçhul cinayetin sorumlusu olan Yeşil Mahmut Yıldırım gösterildi. Ancak Yeşil o günden sonra ortadan kayboldu. Ve bugün bile nerede olduğu bilinmemekte. Öldü mü, kaçtı mı, estetik operasyonu mu oldu hala bilinmemekte. Bu ilişkilerin ortaya çıkması Türkiye'de büyük bir yankı uyandırdı. Hatta ilerleyen süreçte Türkiye çapında sürekli aydınlık için bir dakika karanlık adı verilen sivil itaatsizlik eylemleri başladı. Bu eylemin amacı mafya ve devlet ilişkisini yargı önüne çıkarmaktı. Yaklaşık olarak otuz milyon kişinin katılmış olduğu eylemde her akşam saat dokuzda evdeki ışıklar kapatılırdı. Bu yıllar tarikatların epey aktif olduğu dönemlerdi. Acizmendiler olarak bilinen tarikatın lideri ise Müslüm Gündüz'dü. Atatürk karşıtlığı ile bilinen Müslüm Gündüz, demokrasiyi ve laikliği dinsizlik olarak görürdü. Bir gün Müslüm Gündüz'e bir baskın düzenlendi. Baskının yapıldığı esnada bir kadınla gayrimeşru bir ilişkide olduğu ortaya çıktı. Türkiye bu haberle adeta çalkalanmıştı. Ülkede radikal İslamcıların ve irticanın yoğun bir şekilde göze batması orduyu rahatsız etti. Ordu o dönemin başbakanı olan Necmettin Erbakan'ı baskı sonucuyla istifaya zorladı. Bu olay postmodern darbe olarak tarihe geçti. Ülke ve millet bu gündemler arasında nefes alamaz olmuştu. Bu süreçlerin ardından çıkarılan kararla başörtüsü okullarda ve resmi kurumlarda yasaklandı. Bu yasaklanma sonucunda ülke çapında birçok eylemler yaşandı. Başörtülü öğrenciler okuma hakları ellerinden alınmaması için protestolar düzenledi. Protestolar şiddetle bastırılsa da ülkede yoğun bir ses getirmişti. üç Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde ise Kırıkkale'de bulunan makina kimya endüstrisinin mühimmat depolarından birisi patlamıştı. Patlamanın şiddeti o kadar büyüktü ki çoğu evin camları bile patlamanın etkisiyle dayanamamıştı. İnsanlar evlerini boşaltıp köylere, dağlara geçtiler. Neyse ki can kaybı yoktu ve kısa süre içerisinde patlama sonucu çıkan yangın kontrol altına alınmıştı. Yine doksan dokuzun Şubat ayında Türkiye önemli bir haberle uyandı. Terör örgütü P K K'nın elebaşı olan Abdullah Öcalan başka ülkelerin de yardımıyla Kenya'da yakalanarak Türkiye'ye getirildi ve İmralı'daki askeri tesislere kapatıldı. Türkiye sansasyonel bir olayla daha karşılaştı. Fazilet Partisi'nden İstanbul Milletvekili olarak seçilen Merve Kavakçı, meclisteki yemin törenine başörtüsüyle geldi. Ancak bu olay D S P'li milletvekillerinin hiç hoşuna gitmedi. Yoğun bir protestoya maruz kalan Merve Kavakçı, yemin törenine katılamadan meclisten kovuldu. Aynı yılın Ağustos ayında Türkiye'yi kedere boğan bir doğal afet daha yaşandı. Gölcük'te yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. on sekiz bin üç yüz yetmiş üç insan hayatını kaybetti. Kısa bir süre sonrasında ise Düzce'de bir deprem yaşandı. Orada da sekiz yüz kırk üç kişi hayatını kaybetti. Siz değerli izleyicilerimize doksanlara dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Tekrardan başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederim.